Emre abi, YouTube videosu çekiyoruz.
Ne alaka oğlum?
YouTube videosu işte.
Niye? Ne çekeceğiz?
Çekelim. 100 lirayla bir gün geçirme.
100 TL ile bir gün geçireceğim.
Şeytanın aklına gelmez. Geç. Başka?
Arabayı eve dönüş.
İstiyorsan da çek yani.
Ne çorbası yapacaksın?
Ya çorbası. <laughs> Şimdi bir çorba yapacağım. Işık terste kalıyor biraz ama bir çorba yapacağım. Oğlum bu ne böyle Celal Şengör gibi. Şimdi bir çorba yapacağım. Çorbayı o zaman bak çorbayı çekelim, görsünler insanlar nasıl bir çorba olur. Belki faydamız dokunur. Arkadaşlar bu çorba
Ben kendi içme stilimi size anlatayım.
özelliği ne çorbanın?
Bilmiyorum abi, sen yapacaksın şimdi işte.
İşte ben de bilmiyorum nasıl bir çorba yapalım. Özelliği şey.
Dizel. 100.000 kilometrede hatasız, boyasız, kayıtsız.
Böyle ateşte bile pişmeyen bir ocağı bile bak bir çorba yapacağım. Ocağı bile ocağı ne olmayacak? Niye ben konuşamıyorum ya? Hiç kıpırdama.
Yani onu gören yetişkin bir adam sanıyor ama konuşmaya başlayınca işler değişiyor.
Evet abi, çorbanın adı ne?
Adı ne abi bunun?
Hüseyin, oğlum kafan kıyak mı senin?
Çorbanın adını yaptıktan sonra koyarız. Çorbanın özelliği şu, ateşte pişmiyor. Siktir lan. Doğru cümleyi buldum. Çorba ateşte dahi pişmiyor yani.
İzlenir mi?
Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Bilmiyorum. Ben izlerim. Arkadaşlar malzemeleri söyleyeceğim size şimdi. Sadece çorba soğuk çorba, nohut, minimum baharatlar, salatalık. Baharatları saymış mıydım? Öyle bir çorba, soğuk bir çorba ama yani böyle yaz günlerinde içinizi böyle ferahlatacak, fenalık geçireceksiniz. Öyle bir çorba.
Ateşte pişmiyor ama.
Ateşte pişmiyor. Söyledik ya. Yani tribünlere mi? Şimdi dur. Ne kadar yapayım?
Yani yap. Ben iki tabak içerim.
Aşevi mi burası? Çık git. Çık git.
Oğlum bu salatalık dedemin.
Gülme oğlum şerefsiz.
Bundan yapacağız. Elimizdeki tek salatalık bu, salatalık alamayız şimdi. Gel şöyle. Burayı çek, burayı, burayı. Burayı beni çekiyorsun. Şöyle salatalığı bir soyuyoruz önce. Önce salatalığı bir soyuyoruz. Salatalık Allah çarpsın salatalıktan çıkmış. Salatalık, salatalık demeye bin şahit ister.
Gerçekten çok kötü ama.
Şöyle soyulmuyor. Şuraya bak. Neyse ben bunu böyle bir şey yapacağım şimdi. Evet bunu böyle.
Süper.
Burayı hızlandıralım. Hızlandırınca da şef gibi gözüksün. Şunlar çöp.
Senin çöpünü ben toplamayacağım.
Bunları böyle ben burada bırakırsam bak burayı çekemem. Burayı gösteriyorum ya kanka. Hep hareketli ol böyle. Senin çekeceğin kameranın Senin yapacağın kameramanlığı. Hı.
<laughs> Abi dur, ilk deneyimim bu benim.
İlk deneyimim. Ağzıma sok böyle ağzımın Bak şimdi bak. Heh. Bulamadım ya. Neye koysak biz bunu ya? Nohutu da dünden yaptım. Bak. Bence çok güzel gözükmüyor mu şu anda?
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı!
Birazcık karabiber. Birazcık tuz. Nane.
Aa,
Kekik. Zeytinyağı.
Hocam çok fazla karışım oldu orada.
Seni şu an canın istemiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
gerçekten istiyor.
Seni çekeceğim videonun ben. Kendine bir tane kaşık al. Tadına bakar mısın? Bana bir söyler misin tadına bak.
İşte gör baba.
Gerçekten ama.
Tamam, gerçek duygularımı söyleyeceğim.
Oh, oh my God.
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini. Oğlum mal mısın? Şapırdama ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Puh!
Tabii önce cacık gibi geliyor. Sonra nohutun tadı gelince iş değişiyor.
Çok iyi değil mi?
Evet. Çok iyi, bir daha can. Cacık ferahlığından nohutun tadı tamamen farklı. Adı nedir çorbanın?
Ben bir tane daha alabilir miyim?
Heh. Heh.
Adı siz koyun ya. Çorbanın adını siz koyun.
Harika.
Yorumlarda yazın adının ne olduğunu.
Süper. Şimdi çataladım pişmeyen çorba.
Ben korkarak hesabı istiyorum ama.
Pişmediğini şu anda kavradı. Bu su geçirmiyor da acaba yoğurt geçiriyor mu?
Diye sormam seni rahatsız eder mi mesela?
Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizden çaldığım 5 dakika için. Çok özür diliyorum.